Merhaba, ben Deren. Bugün sizlerle birlikte mikrop deneyi yapacağız. Hadi başlayalım. İlk önce karabiber, su dolu bir tane kap ve deterjan. Şimdi, şimdi başlıyoruz.
Bunlar ne oluyordu?
Mikrop. Bunlar şimdi mikrop. Mikrop olduğunu. Şimdi parmağımızı bunun içine koyuyoruz.
Evet. Deterjandan nasıl kaçıyorlar? Böyle dokundur sadece. Bak kaçıyorlar değil mi?
Evet. Şimdi onun için mikroplarımız için elimizi yıkamamız gerekiyor.
Onun için.
Bay bay. Elimizi yıkayalım, sağlıklı olalım. İyi günler.